Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün e, çizim derslerinin ikinci bölümündeyiz. on iki like geldi. Hepinize teşekkür ediyorum. Bugünkü bölümümüzde de Minecraft skinini boyamayı göstereceğim. Ben iki saat çizmeye üşeneceğim. Üşendiğim için template'i göstereceğim. Bu arada bu template değil, bir çizime benzettim. E, buradan galeri diyoruz. Bunu kaydedeceğim ben. E, artıya basıyoruz aşağıdan. Ne, ne from image diyor. Buradan bir template seçiyoruz. Ee, evet arkadaşlar, buldum bir tanesini, tıkladım. Ee, bu template değil, bizim Furuk oyunun yaptığı birisini e, boyamamışlar, bana attı. E, tabi yasaksız diye bir kanal işte. Biz bunu kullanmayacağız ve paylaşmayacağım da, sadece nasıl boyanır onu göstereceğim. Güzel çizmiş İbne. Neyse, e, şuradan yine seleksiyon kısmı var üçüncüden. Buraya basıyoruz ve seleksiyon seçiyoruz. İlk olarak nereyi boyayalım? E, burada Magic Wand seçili. E, burada Sample All Layers. Burada da Add seçili. E, şimdi saçıyla başlayalım. Aldım saçını. Küçük yerleri almamış. Orası bizim için önemli değil. E, sizin şeyler de alabilir. Ama şurası biraz önemli gibi. Buradan lasso yapıyorum. Ve parmağımla nereler seçilsin öyle seçiyorum. Tam burayı aldım. Geri Magic Wand yapabilirim. Tik işaretine basıyorum. Ve şu büyük kalemimizle ee, saçını boyuyoruz. Kahverengiye boyayacağım mesela ben. Güzel yapmış bu arada. Ee, şöyle boyadım. Şimdi e, sizde Pro olması gerek. üç bir dokuz Pro kullanıyorum. Sanırım öyleydi. Neyse, e, aşağıdaki fırçalardan şöyle iniyoruz. Bunu seçiyorsunuz. Şu an seçtim. Bakın e, Shape bölümünden Shape diye okunuyor ya, Shape diye okunuyor. E, onuncu bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu onuncuyu seçiyoruz. Rengin biraz koyusunu seçiyoruz ve bir yer belirliyoruz. E, rengin saçın çıkacağı yer. Mesela burası, tam burası kendisi belirlemiş zaten. Buradan mesela sola doğru e, çizgileri çekiyorum. Bu arada bundan da isteyebilirsiniz. Artı iki yüz yapıyor Furkan adaşım. E, şimdi böyle boyadık. Hop. Biraz daha açık rengiyle tekrar böyle üstünden geçiyorsunuz. Bu üç boyutluluk kazandırıyor çiziminize. E, çizimi de göstereceğim ben. üçüncü bölümde artı sekiz like'a e, aynen üçüncü bölümü seç, e, çekiyorum. Tamam, oldu gibi, bir dakika. Bir açıklada. Turuncu da olabilir aslında, fark, fark etmiyor ama tamam, oldu gibi. Saç güzel boyandı.
Ee, kaşlar da aynı renk olacağı için kaşlarda bir taktik yok. Ama isterseniz gölgelendirme taktiği önceki videoya gidebilirsiniz. üç boyutlu taktiğiyle orayı yapabilirsiniz. Ee, ben böyle yaptım. Şimdi ten rengi, burası önemli. Ee, bir skinde en çok e, saç ve ten rengine önem verilir çizimde. Çünkü bunlar temel şeylerdir. Şöyle seçelim. Bir dakika. Skype'den indirdiğim için biraz kötü olabilir bu. Ee, şurası da var ama orayı seçmeyeceğim ben. Küçük bir yer kaldı. Büyük fırçamıza ten rengi şu ya. Durun. Bekleyin. Aynen bu ya. Yukarıda görüyorsunuz. Kahverengi sağında. Ee, biraz daha açığını seçeceğiz. Ve boyayacağız. Bir dakika. Heh. Tamam. Sonra e, biraz koyusunu seçeceğiz. Normal ten rengi gibi bir şey. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci fırçayı seçerek şuradan sanki bir gölgelendirme bir şey varmış gibi boyuyoruz. Aşağıdan da gidiyoruz. Şuradan da gidiyoruz. Bir de saçlarının altından gidiyoruz. Tam şekilli olacak şekilde. Saç şekline uygun. Aynen. Tırtıklı ya saç şekli. Ee, ona göre gittim. Kenarlarda hafif geçebilirsiniz. Saçın altındaki kısmı biraz daha koyuya boyuyoruz. Yani buranın biraz daha koyusunu seçiyorum. Şöyle boyuyorum. Bu üç boyutluluk kazandıracak. Sonra şu boyayı alıyorum. Normal ilk yaptığımız. Sonra bunun hafif, çok hafif bir açığını e, aynı fırçayla şuraları birleştiriyorum. Tam böyle hani çizmiştik ya. Buralarla birleştiriyorum hafif. Aynen altı da aynı şekilde yap. Tamam, oldu gibi. Ee, güzel oldu. Bu şekilde böyle boyayabilirsiniz. Seçimi kaldır deyince böyle gözüküyor. Tabi ağzı belirgin olmadı şu anda ama hemen çizeriz biz. Hop, olmadı. Tam üstünden geçeyim. Tam. Tabi template'lerde böyle değil. Template'ler daha kolay. Ee, göz de önemli. Tekrar seçiyoruz gözleri. Kalemle mavi yapalım mesela. Ee, böyle tok, yani güzel bir mavi seçtim. Sonra e, şu ince kalemimizi alıyoruz. Mavinin soluk bir hali var mesela. Biz maviyi kullanıyoruz. Onun soluk halini alıyoruz. O rengin. Bu şekilde bir şerit çiziyoruz. Bunda da aynı. E, tabii bu benim taktiğim. Sonra siyahla ortasına bir yuvarlak yapıyoruz. Sonra beyazı seçip şu şekilde bir parlama efekti veriyoruz. üç tane.
Tamam. Çok güzel oldu gözleri de. Ee, şimdi e, buralar kolay zaten. Buraların sadece kenarlarını koyu yapacaksınız. Ee, bir önceki videodan farklı taraf. Mesela böyle yaptım ya. Ee, biraz daha koyusunu seçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci kalemi getiriyorum. Sonra kenarlarını koyuya boyuyorum. Bir de aşağı yukarı kenarları. Bu şekilde görünecektir. Ee, bir de son bir şey söylüyorum. Şu mesela ceketin ortası var ya beyaz. Bembeyaz kalmasın. Daha hoş durması için e, grimsi bir beyaz yapabiliriz bunu. Aynen. Hatta şu şekilde orta kısımlarını da beyaz yapabiliriz. Hafif. Tamam, böyle güzel bir şey oldu. Sonra kaydetmeyi biliyorsunuz zaten. Bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.